Kolayca uykuya dalma yöntemlerini biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız gelin birlikte bir dakika içerisinde öğrenelim. Uykudan önceki iki saat içinde yemek yemeyin. Yatmadan hemen önce yemek yemek sindirim sisteminizi çalıştırır ve bu da uykuya geçişi zorlaştırabilir. Ilık veya sıcak bir duş alabilirsiniz. Yatmadan önce alınan ılık bir duş vücudun gevşemesine ve stres seviyesinin düşmesine yardımcı olur. Odanızı karartabilir ve dijital ekranlardan uzak tutabilirsiniz. Yatağa geçtiğinizde ışığı tamamen kapatın. Özellikle telefon, tablet ve bilgisayar gibi mavi ışık yayan cihazlar melatonin üretimini baskılayarak uyku düzeninizi bozar. Odanızı havalandırabilirsiniz. Uyku öncesinde yatak odanızı yirmi ila otuz dakika boyunca havalandırmak oksijen seviyesini arttırarak uyku kalitenizi iyileştirir. Uyumadan önce kitap okuyabilirsiniz. Ekranlardan uzak bir şekilde kitap okumak zihninizi dinlendirir. Uyku saatlerinizi düzenleyebilirsiniz. Her gün aynı saatlerde yatmak veya uyanmak vücudunuzun biyolojik saatini düzenler. Sakinleştirici müzikler dinleyebilirsiniz. Yalın ve düşük tempolu melodilerden oluşan rahatlatıcı müzikler zihninizi sakinleştirir. Bu ve bunlar gibi taktikleri uygulayarak uykuya daha hızlı dalabilirsiniz. Bu tür videolardan haberdar olmak için bir dakikada bir bilgi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.